Dadaab mülteci kampına getirmiş olduğumuz gıda kolilerimizi tasnif ettik ve görmüş olduğunuz üzere sıra sıra dizdik. Şimdi Abdullah'ın köyündeki insanlara ulaştıracağız. Abdullah biliyorsunuz kelime manasıyla Allah'ın kulu demektir. İşte burada görmüş olduğunuz kardeşlerimiz de hepsi birer Allah'ın kulları. Fakat buradaki kardeşlerimiz sıradan Allah'ın kulları değil. Bunlar çeşitli merhalelerden geçerek ta Somali'den Kenya sınırına geldiler ve ne Somali'ye geri dönebildiler ne Kenya'dan içeri girebildiler. Ortada Dadaab'da birleştiler ve bu noktada konuşlandılar. Maalesef herhangi bir altyapı, üst yapı hiçbir şey olmadı bu çöl ortamında yaşamaya başladılar. Ama ne elektrikleri var, ne suları var, ne yiyecek bir şeyleri var. Burada yaşam mücadelelerini veriyorlar. İşte Abdullahlar hepsi fakir, garip, guraba ve bir koli gıdaya muhtaç insanlar.
Allah idin barakeeyo. Muslimiinta oo dhan Ilaahay balaayada ka dulqaado.